Bugün kürsüye Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine iki bilinmeyenli bir denklemin sorusunu sormak için gelmiş bulunuyorum. Değerli milletvekilleri, bildiğiniz üzere TÜİK ve ENAG enflasyon rakamları açıklıyor. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı yıllık yüzde yetmiş, ENAG'ın açıkladığı enflasyon rakamı yüzde yüz yirmi beş. Şimdi bu enflasyon rakamlarını bir yerde tutalım. Ancak üç başlık vereceğim size. Bunlardan bir tanesi kamunun kiralamaları. İkincisi örtülü ödenek giderleri. Üçüncüsü de sarayın giderleri. Bakın değerli milletvekilleri, TÜİK enflasyonu yüzde yetmiş olarak açıklarken kamunun kiralamaları bir yılda yüzde yüz otuz artmış. Kiralama bedelleri. Aynı şekilde örtülü ödenekten yapılan harcamalar bir yılda yüzde yüz on yedi artmış. Sarayın giderleri de bir yılda yüzde yüz yirmi artmış. Şimdi soru şu, İktidar Partisi'nin milletvekillerinden yanıtlamasını beklediğim soru şu. Bir, eğer TÜİK haklıysa ve enflasyon yüzde yetmiş ise sarayın giderleri niye yüzde yüz yirmi arttı? Örtülü ödenek niye yüzde yüz on yedi arttı? Veya kamunun kiralamaları niye yüzde yüz otuz arttı? Şimdi Genel Başkanımız TÜİK için Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumu deyince kızıyorsunuz. Kızmaya gerek yok çünkü bu aynı zamanda başka şeyi gösteriyor. Eğer ENAG haklıysa siz israfınızı, müsrifliğinizi belirli bir seviyede tutmuşsunuz ama çok yüksek bir israf var. Eğer TÜİK haklıysa siz israfınızı, müsrifliğinizi geçen yıla göre en az ikiye katlamışsınız. Dolayısıyla, dolayısıyla ya TÜİK bizim de öngörümüzden çok daha yalancı bir kurum veya siz bizim de öngörümüzden çok daha müsrif insanlarsınız. Burada kimi ilgilendiriyor bu mesele? Temelde memuru ve emekliyi ilgilendiriyor. Eğer biz müsrif değiliz, harcamalarımıza dikkat ediyoruz zaten diyorsanız TÜİK'i uyaracaksınız. Emekliler ve memurlar maaş zamlarındaki enflasyon farkını TÜİK'e göre değil ENAG'a göre alacaklar. Dolayısıyla burada yakayı ele verdiğinizi düşünüyorum.
Diğer bir mesele şu. Çok konuşulmuş olabilir. Çok gündeme gelmiş olabilir. Size göre klişe olmuş olabilir. Ancak biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu söyledik. Biz bu tasarruf genelgesini destekliyoruz. Destekliyoruz desteklemesini ama uygulanmasını bekliyoruz. Zira bu iktidarınız döneminde yayınladığınız sekizinci tasarruf genelgesi ve ilk yedisinden hiçbir şey çıkmış değil. Dolayısıyla burada bir niyet, bir irade olmasını bekliyoruz. Bir dakikada iki asgari ücret yiyen, bir dakikada dört emekli maaşı yiyen bin odalı sarayınızın ampullerini kapatmazsanız eğer, siz valiye, kaymakama, şube müdürüne, devletin herhangi bir noktasında çalışan birine bu tasarruf genelgesini anlatamazsınız. yüz yirmi beş bin kamu aracını hep söylüyoruz. Bir kulağınızdan giriyor, bir kulağınızdan çıkıyor. Bunu yirmi beş bine indirirseniz eğer bir çırpıda, ki bu yirmi beş bin demek üç ülkenin kamu aracının toplamı demektir. Japonya, Almanya ve Fransa'nın üçünün toplamında yirmi beş bin araç var. yüz yirmi beş bini bir çırpıda yirmi beş bine indirirseniz siz bu tasarruf genelgesinde başarılı olursunuz. altı uçağınız mı var, sekiz uçağınız mı var, on altı uçağınız mı var? Hepsi karışık. Sorunca da yeteri miktarda var diyorsunuz Cumhurbaşkanlığı için. Bunu bir çırpıda yarı yarıya indirirseniz sizin tasarruf genelgeniz ancak o zaman başarılı olur. Resmi hizmete mahsustur yazardı eskiden arabalarda. Şimdi uçağınızda, otobüsünüzde, aracınızda, helikopterinizde resmi hizmete mahsus değil, keyfi hizmete mahsustur. Ozan Serdari çok güzel bir eserinde aslında size, bize, hepimize sesleniyor. Diyor ki Ozan, nesini söyleyeyim canım efendim? Gayrı düzen tutmaz telimiz bizim. Arzuhal eylesem deftere sığmaz, omuzdan kesilmiş kolumuz bizim. Benim bu gidişe aklım ermiyor. Fukaranın halini kimse sormuyor. Padişah sikkesi selam vermiyor, kefensiz yatacak ölümüz bizim. Serdari halimiz söyle ne olacak? Kısa çöp uzundan hakkını alacak. Mamurlar yıkılacak, viran olacak, akıbet alınır, hakkımız bizim. Hakkımızın akıbetinin alınacağı günler çok yakındır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.